Herkese selamlar, sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sürprizim var sizlerle. Evet, nasıl bir sürpriz? Aslında bunu ben çok uzun zamandır açıklamak istiyordum ama yapamıyorduk. Ortalığa çıkaramıyorduk. Yeni bir e-sporcu takımımızı almıştık arkadaşlar. Bunu söyleyemiyoruz hiçbir şekilde. Bunun sebebi de o kadar iyi, o kadar profesyonel ve ama bir o kadar da mütevazi, ama bir o kadar utangaç birisi. Kanka buraya gel diyorum, gelmiyor. Gel kanka. Gel abi ya.
Yok gel.
Bir kere gel ya. İnsanlar görsün seni. Abi gel yani şimdi.
Gelirsen fena olur ama.
Abi olsun artık, insanlar seni görsün ya.
Tamam kalk. Buranın bu saatten sonra ağzı benim.
Nasıl?
Bu saatten sonra buranın ağzı benim. Çık.
Biz nasıl az?
<laughs> Bana bir çay koy.
Ben
<laughs> Arkadaşlar selamlar. <laughs> Bir takımın yeni oyuncusu benim.
abi oturabilir.
Tamam hadi oraya otur.
Buraya oturdum abi.
Ali'ye söyle bir çay yapsın.
Ali bize oradan bir yolluk yap.
Bir çay gönder koçum.
Geldim abi.
Olta.
Hop.
Geldi.
Ne diyor?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu saatten sonra Mezarcı kanalının ağası benim. Benim de YouTube kanalım açıklama kısmında.
İnsan bir casadan bahseder.
<laughs> He, evet.
Şerefsiz.
Ben siz ekip kurmuşlar. Ee, yeni bir ekip kurmuşlar.
Sensiz mi?
<laughs> Ben İstanbul'dayım çünkü. Ama burada bir prim duygusallığa bağlamam lazım. Alihan buraya duygusal fon müziği alalım. Arkadaşlar ben siz bir ekip kurmuşlar. Casa isminde. Baş harfleri almışlar böyle. dört kişilik bir ekip yapmışlar. Tabii ben İstanbul'dayım. Bir, bir takımdan atıyorlar, bir geri alıyorlar. Bana demediler ki biz böyle bir ekip kuruyoruz. Sen de gel falan hiç demediler. Ağzını bile açmadım. Ne, ulan.
Ne yalan söyledin.
Ulan Allah, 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 Allah demez mi şey diye.
Çarpılacaksın, Ramazan'a giriyorsun.
Oğlum ne diyorsun diye yani. Yani ben çarpılırım bunu söylersem ama İstanbul'da yaşamaktan keyif aldığım için arkadaşlar Antalya'ya gelemiyorum. Gelmek istemiyorum daha çok.
Yani keyfim bilir canım.
Çünkü benim benim ekibim orada. Ekibim dediğim de şey işte benim kuzenim, arkadaş ortamım vesaire vesaire İstanbul'da olduğu için gelmek istemiyorum çok fazla.
Ya boş yapma, neyini anlatıyorsun sen? Kasa aç, kasa.
<laughs> İnsanlar kasayı sardırıyor değil mi burayı? <laughs> Direkt hızlı hızlı böyle böyle geçiyorlar değil mi şu anda?
Ya adamlar. Bu arada arkadaşlar Casa e, kanalımız açıldı.
Heh.
Sen biliyorsunuzdur. E, açıklamalar ve yorumlara sabitliyorum yine. İlk video on beş sıfır sıfırda.
İlk video, hani bu video saat on birde paylaşılacak değil mi?
Evet.
on birde paylaşılacak, dört saat sonra da Casa kanalında paylaşılacak.
Evet.
Alihan ekranı zaten onu da koyar ve yorumlara da linkini koyar.
yüz, yüz bin aboneyi şu an bile geçtik.
E, şu anda yüz bin abone olmuşuzdur. Yani biz gece çekiyoruz da şu anda yüz bin olmuştur zaten kanal.
Ne yüz bini? Ya.
Orayı da hemen takip etmeyi unutmayalım derken daha fazla boş yapmadan sizi bekletmeyelim. Oyuna yepyeni bir kasa gelmiş abi.
Yepyeni mi? Hadi lan oradan sen de.
Yani aslında şurada olay muhabbet şu. P U B G Mobile yine eskileri kakalamaya <laughs> Bize birazcık yapmışlar.
Net.
Ve Cihan abinin de yirmi üç bin U C'si var. Bunu böyle bir tane hızlıca şöyle patlatıp tamamen insanlara...
Oğlum hepsi var ben.
Tamam işte hepsi var da hani insanlar da bir şey görmek istiyor ya şu anda ekranda.
<laughs>
Ben cenabet geldim buraya galiba bunu. <laughs> sen, sen bas bakayım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Hayır değil, hepsi var, cidden şaka yapmıyorum bu arada.
Tam hepsi var evet, ne yapacağımızı da bilmiyoruz.
Hepsi var.
Şu, şu yoktur bence.
Başka şey de var. Var, gir bak hesaba.
Altın zerafet. Dur şuradan böyle kendi gözümle screenshot'ını alıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Çok merak ettim. Ya eskileri kakalamış derken yalan söylemiyoruz arkadaşlar.
Bak orada bak altın şeyi var. Bak.
Şuralarda alınma tarihine göreden bakarız. Ya burada bir yerde olması lazım. Ben o kıyafetimi ben kendi hesabımda hatırl- hatırlıyorum.
Ben de var ya, ben biliyorum. Ben biliyorum, var bende. Hepsi var. Oh.
Ve hepsi de aynı anda bir kutunun içinde geldiydi yine.
Ha ha hepsi.
Yine, yine bir kutunun içinde tekrardan bir daha geldi. Şu anda aha bak gördün mü bak bu bir.
Bu varsa o zaten var.
Bu zaten var. Ulan ben mi körüm? Yo. Yok işte.
Bak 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 o kıyafet var.
Aha. Ha bulduk.
Manyak. Var hepsi bende onun.
Hepsi e, kutu açılımının ne şeyi kaldı? O zaman videonun başında hepsini çıkardık.
Nasıl satayım, ne kadar bedava.
<laughs> Ne yapacağız?
Sonra clickbait atladı. Oğlum her şey var, niye basıyorsun?
Her şey var.
Ama başka kasa var orada, onu açarız. Yine hiçbir bok çıkmadı dost.
<laughs> Bu da var. Bak. iki. iki.
Basma lan, başka kasa açacağız.
Tamam bir şey yok. Tamam dur, başka kasada ne var?
Manyak. Lan var var orada bir tane benim sevdiğim şey vardı.
İnsanlar bir şey görsün. Aa bak bu yokmuş, gördün mü?
O yoktu bende. Ne yapayım ben onu da?
Tam öbür kıyafetin seti oldu işte.
Hadi lan orada. Buna basma bak, şey bas. Orada e, buradaki sadece şu adamın kafasını istiyorum.
Hangisi? Bu, bunu mu? Üstünü çıkardın mı?
Hayır hiçbirini çıkartamadım ama benim hoşuma giden sadece bu kıyafeti değil.
Ni- niye hoşuna gidiyor bu biliyor musun?
Yok daha önce.
Aslında bunu çıkarmak çok daha güzel olabilir. Kafanın hitbox'ı çok küçük.
Ve güzel duruyor ya böyle şu an.
Ama kaskta nasıl olur onu bilmiyorum işte dışarıda. Ama hitbox olarak bak şöyle.
Aa direkt.
Çok daha küçük.
Evet.
Çok daha küçük ve basıyorum bunu. Çıkartırız bunu herhalde ya.
Yani bunu çıkartırsan e, sana bunu
Bana ne? <laughs>
bir şey diyeyim mi? Çıkar çünkü ben
yüzde beş yüz de şans arttırılmış hatta.
hayır ben bundan çok çıkardım.
Akülü geldi, <laughs> kırmızı geldi ama hiç sevinmedik. Bize <laughs> şu an sövüyor olmaları falan lazım. Çok
Kim söylüyor? Onların var ya ben
çok, çok umursamadık, umursamadık çünkü kırmızı geldi ya.
ama şimdi şöyle bir şey, ben kırmızı olup olmamasını önemsemiyorum ki. Önemli olan hani güzel olup olmaması.
Bana yarayacak mı?
Tabii ki önemli.
Dalgalı bir şeyler geldi böyle.
Bak benim orada tek mutlu edecek o bu.
Bu kafası.
Kesinlikle.
O zaman alalım bunu.
Bu kafası ne ya? Şeyin kafası gibi.
İşte şeyin çıkar, vücudu çıkarmış kafası kalmış, başı kalmış.
Vücudu çıkarmadık.
Vücuduna mı çıkarmadı? E niye sadece kafasını istiyorsun o zaman?
Yani ne yapayım kıyafeti ben ya?
O zaman çıkartalım onu.
Ama o yüz efekti hiçbir yerde yok. Var mı abi?
Görmedim. Ama kafa, ama şimdi sen hitbox'ı daha düşük şeyler giyiyorsun ya.
Yok abi. O tarz yok. Evet.
O senin için daha mantıklı olur. Aha bu diyor.
Bu vardı ki ben de üstüne tıkla bir.
iki yazması lazım. iki yazıyor, aynen varmış.
Yani iki o. Var ya, sev kırmızı çıktı mesela sevinemiyoruz.
Yok. Alabileceğimiz her şeyi aldık. P U B G Mobile yani yeni bir şey getirse sevineceğiz. Ama eski şeyler olduğu için sevinemiyoruz.
Yok sen başla. Sen devam et. Bu koltukta ben, benim bir sıkıntım var.
Bu on bin on Yok yok burada kal.
Ben yan koltuğa geçeyim. Ben yan koltuğa geçeyim.
Burada kal.
Ben yan koltuğa geçeyim.
Lan manyak burada kal. İşim yok, hep ben oturuyorum biraz da sen.
Tamam, benim YouTube videosu hazır arkadaşlar. Mezarcı koltuğunda oturdum.
Mezarcının yerine gözü dik.
Bir günlüğüne mezarcı olmak. <laughs> Ego'nun videosundaki şey gibi.
Yok mu yapma?
Geç.
Ya ben buna çok para harcadım.
Ya bu çok gelip duruyor ya.
Çıkartamadım hiçbir şey.
Kaç uç bastın buna?
Çok uç bastım.
Geç. <laughs> Ya ben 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 basmayayım gerçekten bak.
Şeyim niye böyle oluyor sence?
Rezalet geliyor. Hiçbir şey gelmiyor.
Neden sence böyle oluyor? Ya bunu almaya da gerek yok biliyor musun? Hani tamamen para tuzağı olduğunu hepimiz biliyoruz.
Hayır yani yeni bir şeyler getir. Ne bileyim özel sandığa bunlara niye arka arkaya ekliyorsun? Hani git Royal, Royal Pass'e ekle mesela.
Bak ben buradan basarım yüzde yüz kırmızı öğe alırım mesela. İnsanların sevebileceği bir şey çıkar. Burası kolay.
Alamazsan bana Royal Pass ver.
Veririm ben sana R P'ni. Burası kolay bir şey. Neydi onun adı? Şark. Şey diyeceğim ya.
Ne <laughs> oldu?
Ya ben bazen ne oluyor biliyor musun? Mesela bu kasayı ben büyük ihtimalle sen yanımda olmasaydın şey derdim. Arkadaşlar bu kasayı açmama gerek yok. Buraya harcayacağım U C'yi sizlere göndereyim. Çekiliş yapardım. Çünkü gerçekten hepsi var bende.
O zaman bundan başını çıkarmaya çalışalım onun.
Başını çıkarmaya çalışıyorum.
<laughs> Hayır yani kafasını istiyordun işte.
<laughs> Kafasını istiyorum.
Yani tam...
De.
<laughs>
Ya oğlum Türkçe çok kötü ya.
Ama hitbox muhabbetini düşünüyorum. Hitbox muhabbetine çok değer.
Değmez. Değmez. Başlık oluyor ya.
Tam başlık oluyor da onu bilmiyorsun ki neye entegreli.
Ya işin açıkçası
Can abinin en çok kullandığı kelimelerden birisi de arkadaşlar. Yakalayın onu. İşin açıkçası.
başka neler kullanıyorum acaba?
İşin açıkçası yoruma yazsınlar lan. Çok merak ettim ben de.
Değil mi? Vardır.
Vardır bir şeyler.
Çok vardır.
İşin açıkçası ya şöyle olduğunu düşünüyorum diyorsun.
Bak. Evet. İşin açıkçası şöyle söyleyeyim sana.
<laughs>
Hani net ee, o başlık çıkmayacak. Çıksa bile umursamayacağız. Ama açacağız. Çünkü video yok.
Çünkü video uzaması lazım ki para kazanalım.
Video uzasa da uzamasa para kazanıyorsun.
Tam sekiz dakikayı aşmamız lazım ama.
Ama zaten açıyorsun sekiz dakika. Bak bunu reddediyorsun. Tamam mı? Şöyle reddediyorsun. Sonra diyorlar ki abi diyorlar sen bunu niye reddettin? Yorumlara yazmışlar.
Çünkü videodayız.
Yani videoda olmasam da reddediyorum.
Mesela ben onun yere ben Can abi gibi mesela arkadaş eklemiyorum ve kimseyi reddetmiyorum çünkü
Bu R P birincisiydi.
tam biliyorum, tanıyorum, tanıyorum.
İşte umursamıyorum çok.
Yeter.
Yeter abi ya, salın bizi ya.
Yeter artık, tamam.
Artık yüzümüzde prim kasmayı kanka. Paranız var, pulunuz var, bizi salın. Bize para lazım değil.
Şu an öylesine açıyoruz ha.
Lan ne olacak, manyak mısın?
Şu an keyifsiz keyifsiz açıyoruz gibi geliyor ya.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Sıçtımının oyununa da adam gibi şey gelsin ya.
Şey getirsinler.
Valla bir an dönüveriyor, çıkacak sanırım.
Onu bunu boş ver. Hasar bug'ını kaldırsınlar ya.
F P S farkı var, o yüzden oluyor.
F P S değil, hasar bug'ını kaldırsınlar ya.
Nasıl hasar bakalım?
Abi yok, adama vurduğun damage'ler yazmıyor ya. O, onları kaldırsınlar ya.
Ha ya bu her... Ben hileler bitti ona çıkıyor diyorum kanka. Oğlum biz bir şeylerin kafasını çıkarıyoruz ama çıkmıyor. Oğlum boşa para harcıyoruz.
Ama köpek balığı. Şu an
Yanlışlıkla buz diyarı çıkacak he.
çıkarsa video başlığı hazır.
Alihan çıkar, çıkarmasan da çıkarıyor ki artık.
Heh.
Onda bir zevk kalmadı.
Valians benim video yaptığım montajı gördün mü?
Gördüm, görmez miyim ya?
Üf.
Ya abi biz bir gidin ya. Bir gidin ya. Bir kış ya.
Hiçbir şey gelmiyor.
Kanka vallahi yazık günah ya.
Yok. Yok, şu an şu an günahını harcıyoruz bunu, biliyor musun?
Hani yani paraya yazık günah lan.
Bak onun yerine şunu açıp malzeme toplasak daha iyi.
Daha iyiydi. Artık gerek kalmadı. yedi bin kalmış.
Tam bunu komple açıp ma- malzeme bitirelim mi hepsini?
Bitir hepsi. Yok ya. Klasik sandı. Bitir gitsin ya.
Arka arkaya, hem de geçli açıyorum lan.
Ha. Ya istediğin gibi aç, sonra olacak.
Geç.
Sen, senden, senden daha derdi değil.
Ya da dönsün. Tamam dönsün.
Ya merak etme, çok da döndüğü söylenemez o.
Geçiyorum. Hızlı.
Ya zevkli olmuyor kasa aç.
Yapıştırıyorum.
Eskisi, eski hevesi yok be.
Eski kutu açılımda daha tatlıydı.
Eski hevesi yok.
Eski açılım daha böyle bir şeydi.
Tabii ki.
Bu böyle uzatıyor, boku çıkıyor böyle biraz.
Evet ya, bayağı bir zorladılar abi. Ben şu an kaç tane açtık? Hala hiçbir şey yok ve ben bir önceki videoda da açtım.
Düşünsene zar zor para biriktirmişsin. Uç yüklüyorsun. sekiz defa bunu açabilme hakkın var dokuz yüz liraya.
O bunu açmam ya.
Ve böyle hiçbir şey çıkmıyor.
Büyük ihtimal farklı bir şey yaparım.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Farklı bir şey yaparım. E yine P U B G Mobile'e yatırırım <laughs> ama farklı bir şey yaparım.
Heh. Yok. Vallahi gelmiyor ya.
Abi değmez. Uğraşılmaz.
Yeni gelen kasanın hepsi bizde var arkadaşlar.
E var var var. O yüzden açmıyoruz arkadaşlar.
O yüzden onu açmıyoruz yani.
Bu son basışın bence. Artık bitmiştir.
altı olması lazım bu. Ha öbür sonu aç açtırmayabilir evet U C'den dolayı.
Aynen aynen.
dokuz yüz falan gözükebilir uç.
Ama yani bu kadar basıp yani hiçbir şeyin çıkmaması
Evet. Bakayım.
bin elli.
<laughs> otuz U C'den patladık gittik.
Yani bence biraz saçma be. Hani bir şeyler artık olsun.
Gereksizdi. Gereksizdi. Bu kutucu aşırı gereksizdi.
Gereksizdi.
Ama bugün video çekmemiz lazımdı arkadaşlar.
Hayır, video çekmemiz lazım. Yani One Man Squad da atılırdı da.
Mesela sen bugün videoyu çok geç girdin. Ben de dedim ki acaba bugün video mu yok? Ama Casa'yı Casa'yı hype'ladık.
Ama işte Casa'yı açtığımız için Casa fena ya.
Şimdi millet Casa'nın açılımını şimdi sana sorar abi.
Ne? Yani herkes biliyor işte.
Casa'nın açılımını.
Casa'nın açılımı işte aslında Cihan, Anıl, Serkan, Ali.
Hı hı. Hı hı.
Ama İspanyolca'da ev bir çatı altında durmak. Yani hep birliktelik anlamına da denk geldiği için böyle bir şey yaptık.
Anlamına denk geliyor.
İki yollu yolumuzu bulduk. Aslında zordu. İlk, ilk başladık ya. Çok zordu. Anıl çok kasıyor kendini. Ben hiç vlog çekmemişim.
Videolarda mı?
Tabii tabii.
Ha.
Serkan hayatı boyunca kamera karşısına doğru düzgün çıkmamış. Gazi zaten biliyorsun. Bir zamanlar zorlandık. İlk videolar zaten izleyecekler çok amatör.
Sonra açılacak.
En son videoda
Ne yaptınız? Ben bile bilmiyorum. Ben daha yeni geldim. Ben bile bilmiyorum. Ben onu izleyeceğim.
evet dur göstermeyeyim de. Ay. Sana, sana göstereceğim sadece.
Bu haldeyiz. Düşün yani.
<laughs> Bunları videoya koymayacaklar herhalde.
Ne oldu? <laughs> Hayır koyacağız.
Nasıl kustunuz da mı koyacaksınız?
Evet. Oğlum.
İyice pislikleştiniz.
Oğlum bak bu son video. Ha ben, ben yani düşün nasıl o hale geldim?
Harbiden kus...
Ne yaptım acaba?
<laughs> Mezarcı kusuyor.
Hayır, neler neler.
<laughs> Tam TikTok'a atmadık ya. Siz o videoyu paylaşmadan ben TikTok'a atarım.
<laughs> Ama hani ne olabilir ya, bak sana bir daha göstereyim.
<laughs> Hayır çok iyiymiş ama o kusma.
Bir daha, ama hani bir gram.
Şey gibi kus falan diye.
Sana bu, biz buna şey ver, spoiler veriyoruz artık.
<laughs>
Sessiz.
Ay ay sen ciddi misin?
Şey yap. Ali tutuyor kendini. Nasıl var ya, o var ya, ölüyor ölüyor ölüyor.
Asla yapmayacağım şeyler bunlar.
Hayır ama bunu bunu bir bilmiyorsun, bak iyi bak ben neler yapıyorum.
Abi bu double olsun, tamam. Hem bu hem bu. Yanına pul biber.
Dur.
Yapma yapma o kadar o kadar.
Bak.
Yapacağım hiçbir şey yok abi. Bu saatten sonra bok yesinler.
Yani velhasıl kelam doch böyle şeyler de var. Ama
Biz bayağı bir izledik geldik. Bir on beş dakika izledik geldik anasını satayım.
ondan
Orada bir videoyu durdurduk arkadaşlar da. Eğlenceli.
Allah bir şey diyeyim mi sana?
Eğlenceli.
Bu bak ilk beş altı video. Sonrasında açılıyoruz. Yavaş yavaş yeni yeni.
Sonrasında haftada bir mi atacaksınız?
Hayır. Biz ha- haftada iki gün hep. Çarşamba ve cumartesi.
Çarşamba cumartesi.
Mesela örnek veriyorum. Kanalda illaki dört kişi olmasına gerek yok. Mesela bazen ben Serkan'la ikimiz çekeriz. Bazen Serkan'la Ali çeker. Kim varsa evde ne bulurlarsa. Hani kanal hepimizin zaten.
Ha.
Kanal benim değil.
İsteyen istediğini çeksin.
Yani tabii ki zarar vermeyecek şekilde kanala isteyen her şey, her şey yapabilir kafasındayız.
Ha. Güzel. Ben buradayken de zaten bir video patlatırız Casa'ya.
Yok. Çalsa kesinlikle. Ben bir şey söyleyeyim mi sana? Benim aklımda bir fikir var. Ama bu videoyu yüzde yüz bizimkiler izleyeceği için sana özelden söyleyeceğim. Dur durduruyorum bir daha. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyoruz.
Bekleyin bir dakika, merak ettim.
Bekleyin, burada kalın. Kafayı yer.
Oha ama bu da bu da yapılmaz.
Kavga çıkar.
Kesin kavga çıkar.
Kesin kavga çıkar. Evi falan terk eder. Gider yani direkt.
Kim kimden bahsettiğimizi söylemeyelim.
Direkt gider. Hani söylemeyelim. Net diyorum. Kim olursa olsun, bu ben de dahil.
Bu da yapılmaz ama. Bak bu da yapılmaz ama.
Bunu kime yaparsak yapalım bizim aramızda o kadar o konularda güven var ki bunu birine yaptığımız anda o adam bizle ömür boyu konuşmaz.
<laughs> Kar kanalın bir tane kanal mesela kanalın bir harfi eksiliyor.
Sıçarım kanalına da, sıçarım videosuna da. Direkt.
<laughs>
O zaman ne oluyor? Fark etmez, söyleyemiyoruz.
Fark etmez, söyleyemiyoruz. Söyleyemiyoruz.
Söyleyemiyoruz çünkü direkt anlaşılır.
Evet.
Ama nasıl?
Güzel. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu şakadan sonra arada bir soğukluk gireceğini düşünüyorum.
Yine de değil mi? Ha, düzeltemeyiz.
Ama sen bu şakayı ona yaparsan bir sonraki videoda da onun intikamı çok büyük ya ama.
Ha, sana dedim ya, videolarımızda bu başladı.
Heh. He.
O ona intik atın intikamı gibi anasını satayım ya.
Sen birisine bir şey yapınca o da öbür videoda sana bir şey yapmak istiyor doğal olarak.
O da öbür videoda bir şey yapmak istiyor. Mesela takımlaşma oluyor, anladın mı? Takımlaşma yapıyorlar. Sıkıntı. O gittikçe videolar hardlaşıyor ve bu bize de zevk veriyor lan inatla. Hani biz hiç bok yapmayan biz harıl harıl kusuyorum orada.
Benim şu, şu anda buraya gelme amacım tatil yapmak. O kadar arkadaşlar.
Sa Ama bir şey söyleyeceğim.
Ben artık her şeyi salmış durumdayım ya şu anda.
Sana da bir e, kışkırtma yapacağız.
Bana kışkırtma yapmayın abi ya valla. Hiç şu anda o kafada değilim, hiç gelemem.
Vallahi daralmışım. Beni yaylaya çıkartın. Temiz hava, o temiz hava, oksijenimi alayım.
Tam yaylaya çıkartacağım ben seni. Temiz hava oksijeni aldıracağım sana.
Tamam, işte temiz hava, oksijenimi alayım.
Lan saçma, ben sana kıyıp bir şey mi yaparım çocuğum benim.
Gideyim yatayım uyuyayım ben ya. Hatta biz gidelim komple videoyu kapatalım, yatıp uyuyalım arkadaşlar.
Komple gidelim.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz.
Bok gibi bir video olduğunu biliyoruz bu arada gerçekten.
Evet yani bu videonun aslında temel mantığı Casa'dan bahsetmekti. Hala abone değilseniz de açıklama kısmından ve yorumlardan başa Ali, Ali Yaz'da zaten sabitler.
Ne konuşamıyorum be.
Ee, abi çünkü hem saat beş oldu.
Sen hep böyle misindir? Lan ben tamam beş de beş saat bana da beş.
Tam saat beş oldu ama ben ama ben bir aydan beri böyle şeyim artık.
Sana beş de bana bir mi?
Neydi onun adı? Salmış durumdayım ya.
Seni güçlendireceğim burada.
Şu an acayip salmış durumdayım. Kusura bakmayın, o yüzden videonun kapanışının devamını sen yap.
Benim de modum düştü. Lan sen burada bir ay kalsan ben ölürüm burada.
Evet abi, e, ölürsün abi. Yayın falan açmazsın büyük ihtimal. Böyle açarsın.
Yok. Açmam.
Çünkü ben ölü durumdayım arkadaşlar ya şu an.
Kendi kanalını oğlum o dokuz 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 milyon dolarlık yazmayı biliyorsun.
Kendi kanalda video başlığı da dokuz dokuz dokuzluk hesabımı tanıtırsam ben de dokuz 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 dokuzluk hesabımı tanıtırım abi.
Kime göre dokuz dokuz dokuz? Kapatak mı?
Hadi kapatalım, ben gidelim abi, ben yatmaya gidiyorum.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bol bol video çekeriz burada diye düşünüyorum. Ben değişik.
Aynen, yapıştırırız bir şeyler.
Ama o kişiye o kışkırtma.
Çok güzel olacak.
Hepsine kışkırtmam var.
Hepsini ayrı ayrı.
Hepsinin ağzına sıçacağım.
Herkes aşağıda da bence, herkes aşağıda da bence senin yaptığın plan gibi birbirinizi plan yapıyorlardır.
Bir şey söyleyeyim mi? Onlar şunu unutuyor. Kameraman benim. Aşağıda iki tane daha eleman var. Toplamda dört tane elemanım var. Hepsi benim elemanım. Gazi, Amigo ve Serkan'ın hiçbir boku yok.
Kulağına hadi gelir.
O yüzden büyük ihtimal benim elemanlar duyar.
Kendi kulağına gelir.
Oradan bana gelir ispiyonlar. Ben de onların ağzına sıçarım.
Ona göre tedbir alırsın.
Benim o avantajım var. Biraz önce şey diyor Murat diyor ki abi sana kışkırt, sana da kışkırtma yapacaklar falan filan filan falan. Ee, sen ne yapacaksın o zaman dedi. Sen ne bok işe yarıyorsun lan it o zaman dedi. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Ya alır söylersin yani.
O hesap. Yanlışlıkla bana kışkırtmayı haber vermezlerse bile benim hani çalışanlar, hayal edemediğim gibi kışkırtma ağızlarına sıçarım bak.
Çalışanlara kışkırtma. Ça- çalışanlara kışkırtma değil mi?
Net. Ha düşünsene o söylediğimi çalışanlara yaptığımı.
Kameramanı kışkırttım. Kameramanı kışkırttım. <laughs> Hadi biz gittik.
Hadi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Allah'a emanet.
Bay bay.
Bay bay.